Hey dostlarım, bugün çok özel bir konuğum var. Ormanın en bilgili, en sessiz ama en çok düşünen dostu Bay Bilge Baykuş.
Hoş bulduk Zıpır. Geceleri düşünürüm, gündüzleri ise biraz uykum gelir.
O zaman seni uyandıracak bir bilmece tam zamanı dostum. Hazır mısın?
Elbette. Bilmece aklı açar, uykuyu kaçırır.
Yazın giyinir, kışın soyunur, meyvesini el alır, yaprağını yel alır. Nedir bu Bay Bilge?
Yazın giyinir, kışın soyunur. Demek ki üstünü çıkaran biri meyvesini el alır, yaprağını yel alır. Oo, buldum. Bu bir ağaç.
Bravo Bay Bilge. İşte bu. Ağaç yazın yapraklanır, kışın yapraklarını döker ve meyvesini insanlar toplar. Ve biz de doğadan öğreniriz dostlarım. Bilgi tıpkı yaprak gibidir. Paylaşınca çoğalır.
Çok güzel söyledin Zıpır. Ama şimdi ben gölgeme dönüyorum. Biraz daha düşünmem lazım.
<laughs> Tamam Bilge. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın dostlarım. Yeni bilmecelerde görüşürüz.